Merhaba arkadaşlar, ben Cenk. Bugün Minecraft Tekkit Lite serisine devam ediyorum. Arkadaşlar çöl buldum. Kaktüs aldım, ektim. Çöl buluşum yaklaşık bir yarım saat, bir saatimi aldı. Şu tarafa doğru gitmişim. Ee, bizim ev şurada, Tesla dokuz yüz metre. Şu tarafa doğru beş kilometre gittim. Hiçbir şey, köy falan hiçbir şey çıkmadı. Sonra geri gittim bir kilometrecik. Hiçlik buldum. Şeyler buldum. Bayağı bir çöl. Kum. Her şeyden var. Orada hiçlik buldum. Hiçliğe de gireceğim. Küçük bir hiçlik gezisi yapalım. Bu arada tehlikeli yerler tabii ki buralar. Ha, yine mi eve yolladın beni? O yanda kapı açıldı. Ee, şuradan girelim. Gümüş kapılar. Aha, tuzak. Normalde böyle kırmak yasak. Aha. Böyle kırınca şeyler görüyor bizi o yaratıklar. Oo, copper, tin. Gereksizleri atacağım şuraya. Şunlar hiçbiri işimize yaramayacak. Engine'i bile atabilirim hatta. Kızıltaş kalsın. Arkadaşlar bir de eve gidince bir şey soracağım size. Bir hata yaptım bir yerde. Onu bilenler varsa söyler. Kovaya gerek yok. Eğer alalım bir tane. Fabric reality almamıza gerek var mı? Kablo alalım. Bir tane biraz fabric reality olsa da olur. Şöyle. Heh. Şu copper falan işimize yarayacak. Ha, şuradan geçelim. Tuzaklara. Şu bizi başka bir yere yollayacak çöl herhalde. Tuzaklı kapı ve ana. Giriş yolumuzu şey yaptık. Hı hı. Burası neresi? Oo, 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 oo. Yalnız bayağı bir bizi garip yerlere yolluyorlar. Heh. Eh, tamam, burada bir yer buldum. Buranın altında ne var? Buranın altında da yer var. Buranın altında da yer vardır büyük ihtimal. Neyse. Biz, ben buradakine gireyim.
Demir. Bak buradan arkadaşlar maden kazabiliriz. Bayağı bir şey tuğlamız vardı şu. Ya da Fabric of Reality kullanırız biz de. Heh, buradan atlamışım. Üstü üstte Fabric Reality gel-, gelmiyor herhalde. Yok, gelmesi lazım. Heh, tamam. Şimdi geri mi döneceğiz? Şuradan mı atlayalım? Buradan atlayalım, devam edelim. Elbet öleceğiz zaten. Oo, güzel bir yer. Geçen geldiğimizin şey versiyonu işte. Aşağı inen versiyonu. Geri mi dönüyorum ki ben? Bu sefer orayı kırmayacağım. Bu arada şurada şey olması lazım sandıklar. Bakır, bakır, bakır. Bakır ve kalay, bakır, kalay. Bakır, kalay çok işimize yarayacak. Babit falan. Hiçlik konusunda bu yani iyi yani. Hiçliğin bu yanı. Dikkatli olalım. Ve çöl. Ya da okyanus. Nereye atarsa bizi. Bizim dünyada. Aa, çöldeyim. Kaç kilometre? İki buçuk kilometre uzaklığa attı. <laughs> Saçmalığa bak. İki buçuk kilometre uzaklığa attı. Neyse, keşif yapmış oluruz. Eve dönelim. Küçük bir hiçlik macerası yaşadık. Ama bayağı bir ganimetli yani, bakırımız falan fazla çıktı. Ha, inek falan da var zaten. Dur hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karlarımızı göstereyim. Buradan, hiçlikten. yirmi kalay, yirmi bir bakır. üç tane şu Matrix Programmer. Onları da kullanırız. Gidelim.
Vur, vurmasını bekliyorum arkadan beni hızlandırması için. Hiç ben bir iskelete tek tek de girme tenezzülünde bulunmam. Sürekli arkayı itip çekip durur. Bu arada bir piramit çıkarsa yanda iyi olur. Lav var, piramit yok. Ne alaka gerçi ama bir piramit çıksa gerçekten güzel olacak. Piramit de arıyorum etrafta. Petrol çıktı. Bu arada arkadaşlar Big Dig serisini de çekeceğim. Big Dig lazım. Evet, okyanus. Bir hiçlik kapısı daha. Yok yok, bu sefer girmeyeyim. Aha piramit, güzel piramit. Gece de piramit hiç sevmiyorum. Arkadan neyin neye yaklaşacağı belli değil. Şu örümcek gözü falan alayım, çok işime yarıyor onlar. Oo, oo. En azından Ahmet'inki gibi hardcore değil bu. Arkadaşlar normalde ben de hardcore çekmeyi daha çok severim ama bu tek gitti şimdi. Gidersek tüm malzemeler gider, boşuna başına uğraşmayalım diye. Çok da çok güçlü yapmışız şeyleri. Tamam. Hı. O bronz bot güzel. Ee, iki tane kalay. Dört tane. Altın var. Bronz helmet. Güzel. Bak bu güzel, karlı oldu bu. Şunları at. Onun yerine şuradaki altını alalım ve şunları alalım. Çıkalım. Aslında ölüp evde mi doğsak? Bu da ayrı bir seçenek ama. Yok ya, ben sevmem öyle ev, ölüp evde doğmayı falan. Bir de onunla mı uğraşacağız? Fabric of Reality kullanalım, çıkalım hemen. T N T'leri almaya hiç gerek yok zaten. Ay, Fabric of da zor çıkılıyor şöyle yan yana, üst üste zor konulduğu için. Hadi aman. Ah. Tekrar hiçliğe giriş yapar mıyım bilmiyorum oradaki. Çok güzel gözüküyor da gözüme. Şimdi atmasın yine yetmiş kilometre öteye. Bak redif yaptım. Abo. Okyanusta hiç uğraşasım yok bu sefer.
Onun için hiçlikten karşı tarafa geçmeye çalışacağım. Ee, şu an yani hiçliğe girdiğimizde batı tarafına doğru gideceğiz sürekli. Aa, sürekli batıya, yani şu yöne gidersek eve varırız herhalde. Evde küçük bir hiçlik kapısı açıp. Evet, gidelim. Ama bizim batıya gitmemiz lazım. Heh, şu taraftan gidelim şöyle. Batı, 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 batı. Tuzağı yemeyelim de hiçbir tuzağı. Aa, burası neresi? Güzel güzel. Oo, oh. İyi geldi. Arada zırhlarımı giyeyim. Hoppa. Ee, bur buradan ne bulacağız şimdi biz? Çakmak taşım yok. Aslında bu dünyada gravel vardı. Gravel vardı bu dünyada ama. Neyse biz şuradan atlayalım, yolumuza devam edelim. Hoş bir yermiş. Hmm, güzel. Ee, açız. Yemek lazım. Ah, burası boşluk işte. Fabric of Reality değil orası. Şimdi Fabric of Reality ama orası. Aynı zamanda bu tarafta da olması lazım. Yokmuş. Neyse düz çıkalım. Oh! Bu arada gerçek dünyada yağmur yağıyor. Üstünde falan sandık vardır belki bunun. Yokmuş.
He. Hop, ne oluyor? Orada nere lan? Nether Rock. Evim nerede benim? Daha da uzaklaşmışız. Ay neyse ben ölüyorum. Bir yerde öleceğim. Bunaldım vallahi bunaldım. <laughs> Şurada öleyim ben. Ya da bir lav bulup öleyim, böyle uğraşmayayım. Gerçi lav bulana kadar uğraşacağımız vakti şey yapabiliriz. Üstümüze gravel atarız, sand atarız. Ölme taktiği çok bizde. Şöyle yani. Göstereyim uygulamalı olarak. Bu da bir ölme taktiğidir arkadaşlar. İntihar. Yeniden doğuyoruz ve evimizdeyiz. Ne güzel işte. Hiç uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar yaptığımı söyleyeyim. Fisher'ımız hazır. Hmm, topladığım madenleri göstereyim. Şurası da topladığım madenler. Ekstra bizim madenleri de attık mıydı? Hayırlı güzel bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Yani size sorum şu arkadaşlar. Şurada ben petrol rafinerisi kurdum. Şöyle içine girip göstereyim. Arkadaşlar şu şey pompa. Pump, şu jeneratör. Neden aşağı boru salmıyor? Bir tane boru salıyor ve borularla bağlamama rağmen daha içinde petrol birikmedi. Bunun nedenini soracağım. Ee, boru çeşitleriyle alakası var mı onu soracağım. E, bu bölümü şimdilik burada keseceğim. Bir dahaki bölümde devam etmek üzere. Hoşça kalın.